Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videodaki ödev sorumuzun çözümünü yapalım şimdi. Aralarında Ali ve Veli'nin de bulunduğu bir grup öğrenci bir sırada oturacaktır. Ali ve Veli yan yana gelmemek üzere 6 çarpı 7 faktöriyel sayıda oturabildiklerine göre bu grup kaç kişidir demiş. Şimdi burada soruyu tersten sormuş. Normalde bize biliyorsunuz hep grup sayısını veriyordu ve kaç farklı şekilde oturabilirler onu soruyordu. Burada ise grup sayısını sormuş. Şimdi şöyle diyelim, grup sayısı n kişi olsa toplamda mesela bunların biz Ali ve Veli'nin yan yana gelmeme durumunu istemiş. Şöyle desek, tüm durumdan Ali ve Veli'nin yan yana gelme durumunu çıkarsak, bu şekildeki oturma sayısını tüm durumdan çıkartsak burada Ali ve Veli'nin yan yana gelmeme durumunu bulmuş olacağız. Ve bize onun da 6 çarpı 7 faktöriyel olduğunu vermiş. Şimdi tüm durum nedir o zaman? Toplamda n kadar kişi varsa n kişinin kendi arasında yer değiştirmesinden tüm durum n faktöriyel gelecek. Peki Ali ve Veli'nin yan yana gelme durumuna bakalım. Normalde n kadar kişi vardı. Ali ve Veli'yi aldık. Geriye kalan kişi sayısı o zaman n-2 oldu. Ali ve Veli'yi de birlikte aldık. Şimdi burada normalde biz ne diyoruz? Burada Ali ve Veli'yi birlikte aldığımız için bunları bir kişi gibi kabul ediyorduk. Bunların dışında n-2 kadar kişi kaldı. O zaman toplam kişi sayısı n-2, burada da bir kişi aldığımız için n-2 artı 1 kadar kişinin kendi arasında yer değiştirmesi n-2 artı 1 faktöriyel diyeceğiz. Ve Ali ve Veli'nin kendi arasında yer değiştirmesi de 2 faktöriyel diyeceğiz. Şimdi bu ifade burada bulduğumuz değer Ali ve Veli'nin yan yana gelme durumu. Biz bunu tüm durumdan çıkarttığımız zaman yan yana gelmeme durumunu bulacağız. Yani 6 çarpı 7 faktöriyele eşit olacak. Şimdi buradan işlemlerimizi yapalım. N faktöriyel eksi eksi 2 artı 1'den burada da n eksi 1 faktöriyel geldi. Çarpı 2 faktöriyelden de 2. Eşittir 6 çarpı 7 faktöriyel. Şimdi burada n ve n eksi 1 değerleri var. Bunları o zaman şöyle yapalım. Biz n faktöriyeli n eksi 1'e kadar açalım. N çarpı n eksi 1 faktöriyel oldu. Eksi burada da 2 çarpı n eksi 1 faktöriyel var. Eşittir 6 çarpı 7 faktöriyel. Şimdi n eksi 1 faktöriyeller ortak. O zaman ortak parantezine alalım. Buradan n geldi. Buradan eksi 2 eşittir 6 çarpı 7 faktöriyel. Şimdi faktöriyeli olan buradaki ifade o zaman 7'ye eşit olacak. Bu ifademiz de 6'ya eşit olacak. N eksi 1'i 7'ye eşitlediğimiz zaman n değeri buradan 8 geldi. N yerine 8 yazdığımız zaman 8 eksi 2'den 6'yı da sağladı. Dolayısıyla buradaki kişi sayısını, gruptaki kişi sayısını 8 kişi bulmuş olduk.
Evet, doğru cevabı bulan arkadaşlarımızı tebrik ederiz. Ve şimdi artık tekrarlı permütasyon konumuza başlayabiliriz. Tekrarlı permütasyon ile sayma olasılık konumuza devam ediyoruz. Şimdi bakalım tekrarlı permütasyon neymiş? Karşımıza nasıl örnekler çıkacakmış görelim. Bazı elemanları özdeş olan n elemanlı bir kümenin n'li permütasyonlarına tekrarlı permütasyon denir. Şimdi bizim için burada önemli olan kelime özdeş kelimesi. Bakalım şimdi buradaki açıklamaya da. N tane elemanın R1 tanesi aynı, R2 tanesi aynı veya RK tanesi aynı iken burada aynı olan sayıları, yani R1'in, R2'nin ve RK'nın verilen bütün değerlerin toplamını aldığımız zaman elimizde n tane eleman var. Bu n tane elemanın sıralanışını şu şekilde yazıyoruz. Toplam eleman sayısının faktöriyelini alıyorum. N faktöriyel bölü. Mesela n tane elemanın R1 tanesi aynıydı. R1 sayısının faktöriyelini aldık. Çarpı R2'nin faktöriyelini alıyoruz. Bize verilen bütün değerlerden kaç tane varsa onların faktöriyelini alarak buradaki oranı bulmuş oluyoruz ve bu şekilde hesap yapıyoruz. Hemen örneğine bakalım. Mesela sayısının rakamlarının yerlerinin değiştirilmesiyle 6 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Bize zaten 6 basamaklı bir sayı vermiş. 6 tane rakam vermiş. 6 basamaklı sayı istiyor. Şimdi elimizdeki burada ne demiştik? Toplam sayının faktöriyelini alacaktık. 6 tane sayı olduğu için 6 faktöriyel diyorum. Bölü her bir elemanın kaç tane olduğuna bakacağım. Mesela 2'den 3 tane var. O zaman 3 faktöriyel. Burada ne demiştik? Mesela R1 tanesi aynı ise R1'in faktöriyeli. R2 tanesi aynı ise R2'nin faktöriyeli. Çarpı 5'ten 2 tane var. 2 faktöriyel diyorum. Sayılarını yazıyorum. Sayının kendisini değil. Kaç tane varsa onun faktöriyelini alıyoruz. 3'ten 1 tane var. 1 faktöriyel geldi. Dolayısıyla bu ifade bize kaç tane 6 basamaklı sayı yazılıp yazılmadığını verecek. İşlemlerimizi yapalım. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel diyelim ki buradaki 3 faktöriyeli sadeleştirelim. Çarpı 2. Bir yazmamıza gerek yok zaten. Sadeleştirdiğimiz zaman buradan 30 çarpı 2'den 60 tane sayı yazılabildiğini buluyoruz. Bir diğer örneğimize bakalım. Kelebek kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız 7 harfli kaç kelime yazılabilir? Şimdi toplam buradaki harflerin sayısı 7. 7 faktöriyel bölü. Bakalım şimdi mesela K harfinden 2 tane verilmiş, 2 faktöriyel. E harfinden 1, 2, 3 tane verilmiş, 3 faktöriyel. Bunun dışında L'den 1 tane verilmiş, 1 faktöriyel. B'den 1 tane verilmiş, 1 faktöriyel. Tabii bu 1 faktöriyelleri yazmak zorunda değiliz ama sonuç olarak ben buradaki formülü tamamen uyguladığımız için her bir elemanın kaç tane olduğunu yazıyoruz. Bir tane varsa da 1 faktöriyel dedik ama normalde işlem yaparken dediğim gibi 1 faktöriyelleri yazmak zorunda değilsiniz. 7 faktöriyeli 3'e kadar açalım. 7 çarpı 6, 5, 4, 3 faktöriyel. 2 faktöriyelden 2, buradan da 3 faktöriyel geldi. 3 faktöriyelleri sadeleştirdik. Buradan çarpı 2, 42 çarpı 5 çarpı 2'den de 10. Dolayısıyla toplamda 420 farklı kelime yazılabildiğini buluyoruz. Karekök kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız 7 harfli kelimeler yazılacak. Buna göre kaç farklı kelime yazılabilir demiş. Şimdi hiçbir şart olmadan direkt sadece kaç kelime yazılabilir diye soruyor. 7 harfli bir kelimemiz var. 7 faktöriyel. Biraz önceki sorudaki gibi yapacağız. Mesela K harfinden 3 tane var. 3 faktöriyel. A harfinden 2 tane var. 2 faktöriyel. R harfinden 1 tane var. Ö harfinden 1 tane. Onları yazmak zorunda değiliz. Bu şekilde yine aynı şekilde işlemimizi yapalım. 4, 3 faktöriyel. 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel geldi. Zaten aynısı oldu biraz öncekiyle. Sadeleştirdiğimiz zaman 420 farklı kelime yazılabiliyormuş. Bir diğerine baktığımız zaman bu sefer şart sunmuş. R harfiyle başlayıp K harfiyle biten. Şimdi R'yi başa aldık, K'yı sona aldık. Geriye kalan harflerimizi yazalım. Bir tane K, K, hatta iki tane K harfi var. Bir tane R'yi kullandık. İki tane A harfi var. Bir tane de Ö harfi var. Toplamda 3, burada 5, 7 tane geldi. Şimdi bu R başta K sonda olacağı için bunların geride kalanları hakkında bizim buradaki işlemleri yapmamız lazım. Elimizde 5 tane harf var. 5 faktöriyel. 2 tane K harfi var. 2 faktöriyel. 2 tane A var. 2 faktöriyel. Buradan da 120 bölü 2 çarpı 2'den 4 yani 30 farklı kelime yazılabildiğini buluyoruz. C şıkkına bakalım. Her bir A harfinden hemen sonra K harfi gelmek şartıyla. Yani A'dan hemen sonra K geldi. Bir tane A, bir tane K'yı kullandık. Bir tane A, bir K'yı daha kullandık. Şimdi A'lar bittiği için başka ak şeklinde burada hece yazamam. Geriye bir tane K harfi kaldı. Bir tane Ö harfi ve bir tane de R harfi kaldı. Toplamda 4, 7 tane harfimiz var. Şimdi burada ak harflerini yani bunları birleştirdiğimiz için bunları bir tane harfmiş gibi kabul ediyorum. Burada da var. Toplamda 5 tane harfim var şu an. 5 faktöriyel. Bunlarda zaten aynı olanlar yok ama buradaki ak heceleri aynı olduğu için bunlar tekrarlandı. Yani özdeş geldiği için bunlar için tekrar 2 faktöriyel diyoruz. Bunlar için de 1 faktöriyel ama yazmamıza gerek yok dediğim gibi. 120 bölü 2'den de cevabımız 60 geldi. Evet, bir sonrakine devam edelim. Sayısının rakamlarıyla 7 basamaklı ve birbirinden farklı 2 ile başlayan kaç farklı sayı yazılabilir? 2 ile başlasın dediği için 2'yi aldım ve buradan 2'yi eledim. Geriye kalanlar 3 tane 4 var burada rakamımız var. 1 tane hatta 2 tane 2 rakamımız var. 1 tane de 8 var. Şimdi 2 kesinlikle başta olacak. 2'ye hiçbir şekilde dokunmayacağım ve bunlara bakacağız. Toplamda 6 tane rakamımız var. 6 faktöriyel. 3 tane 4 rakamı var. 3 faktöriyel. 2 tane 2 rakamı var. 2 faktöriyel. Dolayısıyla cevabımız bu şekilde gelecek. Buradan 6, 5, 4, 3 faktöriyel.
3 faktöriyel çarpı 2 dedik. Sadeleştirdiğimiz zaman da buradan da 60 farklı kelime, farklı sayı yazılabilir diyoruz. Şimdi bir sonrakine bakalım. Burada rakamlarıyla demiş 7 basamaklı ve birbirinden farklı kaç sayı yazılabilir? Şimdi tekrarlı permütasyonda en önemli olan soru tarzlarından birine geldik. Buradaki sıfır rakamı. Şimdi sıfır rakamı olmadığında hiçbir şart yoktu normal şartlarda. Biz sıfır rakamının olmadığında herhangi bir şekilde işlemimizi yaptık istenen duruma göre. Ama sıfır olduğu zaman bu rakamların arasında sıfırla ilgili bir sıkıntı var biliyorsunuz. Mesela 0, 32 şeklinde 3 basamaklı bir sayı yazamayız. Sıfırın yüzler basamağına gelme durumunu istemediğimiz için bunu çıkartmak zorundayım. Ama sonuçta ben buradaki genel işlemi yaptığım zaman sıfırın başa gelme durumunu da alıyorum. O yüzden onun için ayrı bir işlem yapacağız. Şimdi normal şartlarda 7 tane rakam arasından 7 faktöriyel dedik. Tekrarlayanlara yazalım. 3 tane 4 var, 3 faktöriyel. 2 tane 7 var, 2 faktöriyel. Diğerleri zaten birer tane. Şimdi normalde 0 olmasaydı işlemimiz bu kadar olacaktı. Ama sıfırın başa gelme durumu da olduğu için biz buradaki tüm durumun 7 tane rakamımız olduğu için 7'de elimdeki 7 tane rakamdan 6 tanesi sadece en büyük basamağa gelebileceği için sadece mesela burada sonuçta 7 basamaklı bir sayı alacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 7 rakamlı bir sayı alacağım. Buraya 0 dışında bütün sayılarım gelebilir. Yani buraya 4'ler gelebilir, 7'ler gelebilir, 2'ler gelebilir. 4'ten 3 tane vardı, 3 ihtimal. 7'den 2 tane var, 2 ihtimal. 2'den 1 tane var, 1 ihtimal. Dışında kalan, bunun dışında kalan 0'da da 1 ihtimal vardı. 7 tane ihtimalden 6 tanesinin sadece en büyük basamağa gelebilme durumu olduğu için ben buradaki tüm durumun 7'de 6'sını alıyorum. O 7'de 1'lik kısımda 0'ın en büyük basamağa gelme durumu var. Onu almıyorum. Dolayısıyla bu ifadenin yani tüm durumun 7'de 6'sını alarak işlemi yapacağım. Şöyle yapalım. Buradaki 7 faktöriyeli açalım. 7 çarpı 6 çarpı 5, 4, 3 faktöriyel. 3 faktöriyel çarpı 2, 6 bölü 7 geldi. 7'ler sadeleşti. 3 faktöriyeller sadeleşti. 6 ile aynı şekilde pardon 2 ile 4'ü sadeleştiririm. 2 geldi. Buradan 36, 6 çarpı 6'dan 36, 36 çarpı 10'dan da 360 farklı şekilde kelime yazabildik. Bir sonraki sorumuzda sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek 8 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi burada yine aynı şekilde sıfırlarımız var. Sıfırlar olmasaydı 8 basamaklı sayı için biz ne diyecektik? 8 faktöriyel bölü. Şimdi ikilerden 1, 2, 3 tane 2'miz var. 3 faktöriyel. Sıfırlardan 1, 2, 3 tane 0 var. 3 faktöriyel. Bunlar özdeş olduğu için. 2 tane de 3 var. O yüzden de 2 faktöriyel. Şimdi normal şartlarda cevabımız bu şekilde olacaktı. Ama bize burada sıfırları da verdiği için sıfırları almamam gerekiyor. Yani sıfırların en büyük basamağa gelmemesi için 8 tane sayıdan 0 dışında 3, burada 3 tane 0 olduğu için 5 tane sayı kaldı.
Toplam 8 tane sayımızdan 5 tanesi en büyük basamağa gelebileceği için 8'de 5'ini alıyoruz buradaki tüm durumun. İşlemlerimizi yapalım. 8 çarpı 7 çarpı 6. Hatta burada şöyle diyelim 6, 5, 4, 3 faktöriyel devam edelim. Buradan 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı 2 5 bölü 8 geldi. 8'ler sadeleşti. 3 faktöriyeller gitti. Buradaki 3 faktöriyelle 6'yı sadeleştirdik. Daha sonra 4 ile 2'yi sadeleştirdim. Buradan 5 çarpı 2'den 10, 7 çarpı 5'ten 35, 35 çarpı 10'dan da 350 farklı doğal sayı yazılabildiğini bulduk. Şimdi artık istediği şartlar artmaya başladı. Hem 0 vermiş hem de bir de diyor ki tek doğal sayı yazılsın. Tamam, hemen bunu da halledelim. Şimdi bakalım, öncelikle tek olabilmesi için birler basamağının kesinlikle tek sayı olması gerektiğini biliyoruz. Ve sıfırı da tabii düşüneceğiz. En büyük basamağa da gelmemesi gerekiyor. Şimdi öncelikle tek olabilmesi için birler basamağına 7 ve 5 rakamım var tek olan. Şimdi bu elimizde kaç basamak verilmiş? 7 basamaklı bir sayı verilmiş. 7 basamaklı sayının birler basamağındaki sayı 5 olabilir. Veya 7 basamaklı sayının birler basamağındaki sayı 7 olabilir. Bizim için bunlar önemli. Şimdi buradaki ben 5'i burada toplamda 3, 6, 7 basamaklı demiştik. 7 basamaklı sayıdan 5'i kullandığım için geriye kaç tane kaldı? 6 tane sayımız kaldı. 5'i çünkü sabitledik. Birler basamağına koyduk. Geriye 6 sayım kaldı. 6 faktöriyel. Şimdi 5'i elediğim zaman 7'lerden 3 tane var. 3 faktöriyel. Sıfırlardan 2 tane var. 2 faktöriyel. Bunların dışında zaten tekrarlayan sayımız yok. Şimdi bu durumda elimde sonuçta ben 5'i buraya koyduğum için elimde 6 tane sayı kaldı. Dolayısıyla bu sayıların tüm durumun 6'da, şimdi 6 tane sayıdan da 2 tanesi 0 olduğu için 6'da 4'ü en büyük basamağa gelebileceği için tüm durumun 6'da 4'ünü alıyoruz ve buradan işlemlerimizi yapıyoruz. Aynı şekilde burada birler basamağına 7 geleceği için yine aynı şekilde 7'yi burada sabitledik. Geriye 6 tane rakamımız kaldı. 6 faktöriyel. Şimdi bu sefer 7'yi bir tane 7'yi kullandığım için 3 7 vardı. Bir tanesini kullandım. 2 tane 7 kaldı. 2 faktöriyel. 2 tane 0 var zaten. 2 faktöriyel. Bu şekilde bulduk. Ama sıfırlarda olduğu için buradaki 6 tane sayıdan 2 tane 0 olduğu için geriye 4 tane 0 kaldı. Bir tanesini kullandığımız için 6 aldık. 2 tane 0 dedik, 4'ü kaldı. Bu şekilde iki durumu da birler basamağı 5 olabilir veya birler basamağı 7 olabilir dediği için bu değerleri toplayacağız. İşlemlerimizi yapalım. 6, 5, 4, 3 faktöriyel, 3 faktöriyel çarpı 2 çarpı 4 bölü 6 geldi. 3 faktöriyeller gitti, 6'lar gitti. Buradan 2'leri de sadeleştirdik. 5 çarpı 2, 10 çarpı 4'ten de 40 geldi.
Buraya bakalım. Burada da yine aynı şekilde 6 faktöriyel aslında şöyle de açabiliriz. Buradaki 6'yı kullanmak için 6 çarpı 5 faktöriyel desek direkt 6'lar gidecek. 2 çarpı 2'den 4 de sadeleşecek. 5 faktöriyelden de 120 olacak. Dolayısıyla 40 artı 120'den 160 farklı şekilde tek doğal sayı yazılabilir diyoruz. Devam edelim. Bu sefer de çifti sormuş bize. 7 basamaklı sayı vermiş. Kaç farklı çift sayı yazılabilir? Yine aynı şekilde birler basamağına çift gelmesi lazım. Çift olan sayılarımızda 0 ve 4 var. Şimdi işler biraz daha kızışıyor. 0'ın hem birler basamağına gelme durumu var hem de en büyük basamağına gelmemesi gerekiyor. Ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle birler basamağına 4'ün gelme durumuna bakalım. Veya diyeceğiz birler basamağına 0'ın gelme durumu. Ayrı ayrı inceleyelim. Şimdi birler basamağına 4 geldiği zaman elimde 7 tane sayıdan bir tanesini sabitlediğim için 6 tane sayı kaldı. 6 faktöriyel. Bir tane 4'ü kullandığım için burada tekrarlayan bir tane 4 kalmış oldu. O yüzden 1 faktöriyel sadece yazabiliriz. 9'lardan 2 tane var, 2 faktöriyel. 3'lerden 3 tane var, 3 faktöriyel. Dediğim gibi 4'ün bir tanesi kullanıldığı için geriye bir tane 4 kaldığı için ekstradan burada 1 faktöriyel 2 faktöriyel yazmamıza gerek kalmadı. Çarpı şimdi 0 için işlem yapacağım. Elimde 6 tane sayı kalmıştı. Bu 6 tane sayıdan 3 tanesi de 0 olduğu için 3 tanesinin birler basamağına gelmesini istemiyorum. En büyük basamağı. 6 tanesinden geriye 4'e kullandım. Bir tane 4 9, bir tane 9 kaldı. Yani 6 taneden 3 tanesi en büyük basamağa gelebilir. 0'a bakalım şimdi. Yine aynı şekilde 0'ı kullandığım için 6 faktöriyel. Tekrarlayanlara bakalım. 9'lardan 2 tane var, 2 faktöriyel. 4'lerden 2 tane var, 2 faktöriyel. Şimdi 3'lerden 3 taneydi. Pardon, 0'lardan 3 taneydi. Bir tanesini kullandığım için 2 tane 0 kaldı. 2 faktöriyel. Elimde 0'ı kullandığım için 6 tane sayının içerisinden sıfırların da başa gelmesini istemiyorum. Bir tane 0'ı kullandım zaten. Diğer sıfırları da kullanamayacağım için burada geriye 6 tane sayıdan 4 tanesi en büyük basamağa gelebilir diyeceğiz. İşlemlerimizi yapalım yine. Buradan 6 faktörü yine şöyle açacağım. 6 çarpı 5 faktöriyelden burada 6'lar gitti. Daha sonra burada 3 faktöriyeli de şöyle açtığımız zaman buradaki değerimiz sonuçta 6 değerimiz vardı. Burada 2 kaldı. 5 faktöriyel 120. 2 çarpı 2'den de 4. 120 bölü 4'ten de 30 geldi. Buraya bakalım şimdi. Buradaki zaten 2 çarpı 2'ler 4'ü götürdü. 6 faktöriyel 6 çarpı 5 faktöriyel dedik. 6'lar gitti. 5 faktöriyel 120 bölü 2'den 60 geldi. Dolayısıyla bu şekilde 4 gelebilir birler basamağına, buradan 30 ihtimal. Birler basamağına 0 gelirse buradan 60 ihtimal. Toplamda 90 farklı şekilde çift sayı yazabildik.
Bir sonraki sorumuza bakalım şimdi. 2 mavi, 2 yeşil ve 3 tane sarı özdeş boncuk bir tele sarı boncuklar yan yana olmak koşuluyla kaç farklı şekilde dizilebilir demiş. Şimdi elimizde 2 tane mavi var, 2 tane yeşil var, 3 tane de sarı var. Şimdi bu sarı boncuklar yan yana olsun demiş. O zaman bunları birbirine birleştirdim. Burada bir tane boncuk var gibi düşünüyoruz. Sonuç olarak 2 burada, 2 burada, 1 tane burada. Elimizde 5 tane boncuk var. 5 faktöriyel. Tekrarlayanlara bakalım. 2 tane mavi olduğu için 2 faktöriyel. 2 tane yeşil olduğu için 2 faktöriyel. Buradaki bir tane olduğu için bunu tekrar bir tekrarlayan 3 tane sarı da tekrar aynı birleştirilmiş boncuklar olmadığı için tek bir tane aldık bunu. O yüzden 1 faktöriyel. Buradan da 120 bölü 4'ten cevabımız 30 geldi. Şimdi son iki örneğimizi çözüp tekrarlı permütasyonu tamamlayalım. A noktasından B noktasına en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Şimdi A'dan B'ye gitmek için mesela en dıştaki yolu kullansak buradan bir tane sağ, 2, 3, 4, 5, 6 defa sağa doğru gitmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 defa yukarıya doğru adım atmam gerekiyor. Şimdi şöyle de diyebilirsiniz tabii hocam en dıştan gittiğimiz zaman belki sağ sol sayıları değişebilir. Bakalım içeriden de mesela gittiğimizi düşünelim. Ama tabii en kısa yoldan dediği için şöyle bir gidip gelme gibi bir işlem, bir hareket yapmayacağız. En kısa yoldan gitmeye çalışacağız. Mesela buradan başladık yine. Bir tane sağ, yukarıya sağ, yukarı, sağ, yukarı. Bu şekilde yolları takip ettiğim zaman bakalım kaç defa sağa gitmişiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa sağa gittik. 1, 2, 3, 4, 5 defa da yukarıya gittik. Yani aynı adımları atmış oluyoruz. O yüzden fark etmiyor. Ama içeriden saymaktansa en mantıklısı dışarıdan sayın daha kolay olur. Kaç tane sağ, kaç tane yukarı gittiğine bakıyoruz. Şimdi toplamda 6 artı 5'ten 11 tane adım atmış oldu. 11 faktöriyel diyoruz. Aynı sanki 11 rakam, 11 basamaklı bir sayı vermiş gibi. 11 faktöriyel dedim. Bunların 6 tanesi sağa doğru olduğu için 6 tanesi kendi arasında özdeş. 5 tanesi yukarıya doğru olduğu için 5 tanesi kendi arasında özdeş geldi. İşlemlerimizi de yapalım burada. 11 çarpı 10. Buradan şöyle diyelim 9, 8, 7, 6 faktöriyel. 6 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel yerine de 120 yazalım. 6 faktöriyeller sadeleşti. 10 ile 120'yi sadeleştirdik. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3 geldi. 3 ile 9'u sadeleştirdik, 3 geldi. Buradan 11 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 7'den 42 geldi. 42 çarpı 11'den de 461 farklı şekilde gidilebildiğini bulduk. Bir sonraki sorumuza da bakalım. Şimdi bu sefer A noktasından B noktasına C noktasına uğramak şartıyla demiş. Yani buradan direkt buraya gidemem. Önce A'dan C'ye gideceğim ve C'den de B'ye gideceğim.
Şimdi öncelikle A'dan C'ye gitmem için 1, 2, 3, 3 defa sağ, 2 defa yukarı gitmem gerekiyor. Yani toplamda 5 faktöriyel, 5 tane adım var burada. 3 tanesi sağa doğru olduğu için özdeş, 2 tanesi yukarıya doğru olduğu için özdeş geldi. Şimdi A'dan C'ye gittik ve B'den de C'den de B'ye gideceğim için çarpma yapıyorum ve işleme, yani yoluma devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adım var. 6 faktöriyel. 3 tanesi sağa doğru 3 faktöriyel. 3 tanesi yukarıya doğru olduğu için 3 faktöriyel geldi. Buradaki işlemlerimizi yaparak en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebileceğini bulacağız. Şöyle diyelim, şimdi 5 faktöriyeli şöyle açalım. 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel dersek 3 faktöriyeller gidecek. 20 bölü 2'den 10 geldi. Aynı şekilde 6'yı da şöyle diyelim. 6, 5, 4, 3 faktöriyel. 3 faktöriyeller gitti. Buradaki 3 faktöriyelle 6 gitti. 5 çarpı 4'ten de 20. Çarpımlarından da 200 farklı şekilde gidilebildiğini bulmuş olduk. Evet, bu şekilde bugünkü konumuzu tamamlamış olduk. Tekrarlı permütasyonla ilgili karşınıza çıkabilecek soruları gördük. Siz de bunun arkasından, bu videonun arkasından test çözerseniz sizin için de çok iyi olur. Takıldığınız yerleri mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sizlere yardımcı olmaya çalışayım, açıklamaya çalışayım orada takıldığınız yerleri. Şimdi de tekrarlı permütasyon ile ilgili ödev sorumuzu verelim. Sayısının rakamları yer değiştirilerek elde edilen 8 basamaklı sayıların kaç tanesi 5 ile bölünür demiş. Videoda kaç tanesi çifttir diye sorduk, kaç tanesi tektir diye sorduk. Şimdi de ödev sorumuza kaç tanesi 5 ile tam bölünür diyerek bunun çözümünü yapalım. Sizlerden bu sorunun cevabını yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki sayma olasılık videosunun başında yine bu sorunun çözümünü sizler için yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.